İlgili önce C H P liderinin açıklama yaptığını, sonra Cumhur İttifakı'nın takibinin geldiğini aktarıyoruz ya, bu kez biraz tersi bir e, durum oldu aslında. M H P'nin af çıkışından sonra bir af çalışması yapılacak mı, bunu konuşuyoruz. C H P lideri bir açıklama yaptı. C H P'nin de e, destek verebileceğinin sinyalini verdi. İktidarla konuşmaya hazırız dedi Kemal Kılıçdaroğlu. Twitter'da bir mesaj paylaştı C H P lideri, af konusunda titizlikle yönetilmiş bir düzenlemeyi iktidarla konuşmaya hazırız ifadesini kullandı. Görüyoruz, beceremiyorlar, birlikte çözebiliriz dedi Kılıçdaroğlu. Ancak bu af sadece belli başlı suçları kapsayacak. Terör, taciz, tecavüz ve benzeri suçlar kapsam dışı kalacak. Kader mahkumlarına yönelik olacaktır açıklamasını yaptı. İsim vermeden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya da yüklendi Kılıçdaroğlu. Fotoromancı hiç heveslenmesin, heyecan yapmasın, baronlara da af maf yok ifadesini kullandı. Pazar günü önemli bir zirve var. Altı siyasi parti bir araya gelecekler. Aslında yoğun bir gündeme giriyor tüm siyasi partiler. Yaz dönemini de çok yoğun bir şekilde geçirdiler. Meclis açıldıktan sonra da hem grup toplantıları başlayacak hem işte o zirve yapılacak. Zirve neden önemli? Çünkü seçimde eğer kazanılırsa onun sonrasına ilişkin yol haritası da artık netleşecek yavaş yavaş. Şimdi bir de liderler, hem Saadet Partisi lideri hem de İYİ Parti lideri kongreye gitme kararları aldılar. İYİ Parti'nin olağan kurultay sürecinin üç Ekim'de ilçe ve il kongreleriyle başlaması planlanıyor. Saadet Partisi'nin de sekiz